Peki anneciğim.
Çok yemelisin ki çabuk büyüyesin. Koşup oynayamazsın, sonra boyun da kısa kalır.
Tayfun, yatmak geldi.
Biraz daha otursun bu gece.
Nein, olamaz.
Olur.
Büyütmek Tayfun, terbiye etmek benim iş.
Ben de annesiyim.
Ben konuşmuş babasıyla değil sizinle. Ben dinle Rıza Bey'in söz.
İyi geceler. Tayfun'u ben yatıracağım.
Ne zaman?
İkimizin canı ne zaman isterse.
Üzülme anneciğim, ben şimdi gider uyurum.
Beraber uyuyacağız.
Seninle mi?
Tabii.
İkimiz mi?
Evet oğlum.
Anneciğim, <laughs> canım anneciğim.
Nihat Bey, misafiriniz var.
Hı hı.
Buyurun efendim.
Seni böyle bulacağımı biliyordum, şaşmadım.
Dostlarımı şaşırtmak istemem.
Bak Nihat, Reşit'le büyük bir işe girişiyoruz. Senin gibi bir arkadaşa ihtiyacımız var. Koca bir şehir kuracağız. Projelerini getirdim, bir göz at.
Al bakayım. Al. Hop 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 hop. Hop hop hoppa. Hoppa hoppa. Al bakayım, bırakma, sıkı sıkı tut ha. Ha? Hadi. <laughs>
Rıza Bey dönmek ne zaman?
Belli olmaz, niye sordun?
Kalmayacak, ben gidecek.
İşin aceleyse hanımefendiye söyle, o da yol verir sana.
Sie sind sehr blöd, hepiniz deli kafa, yok yok!
Uçurtmam elimden uçtu, sonra tepe taklak denize düştü. O kadar yükselmişti ki.
Yenisini yaparız.
Yapar mısın?
Hemen! Sana da öğretirim yapmasını, ben olmayınca kendin yaparsın.
Elektrikli trenim var, yürürken ateş saçan tanklarım var, uçaklarım bile var. Ama en çok bunu sevdim. Bir de kağıttan gemi yapmasını.
Tayfun'u derslerinden alıkoyuyorum galiba.
Sizin işlerinize mani olmasından korkarım.
İhmal etmiş değilim, her şey hazır. Sadece Rıza Bey'in görmesi, evet demesi lazım.
Bunu demek istememiştim.
Hello Selma!
Hoş geldiniz.
Ancak uyanabildik şekerim, sabahladık gene.
Daha ayılamadık, inanır mısın?
Bizi ancak deniz paklar. Ah, düşünsene halimizi, bu gece de baloya gidilecekmiş.
Sen de geleceksin tabii.
Zannetmiyorum, Rıza dönmedi henüz.
Rıza da gelir herhalde, neşe eğlence istemediği kadar.
Çocuklar, siz denize girmiyor musunuz?
Şimdi gireceğiz.
Aa, gireceğiz ya, tabii tabii.
Hadi çocuklar.
Hadi.
Merhaba Selma.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Şunlardan önce gelmek istedim ama olmadı.
Durma Naci, soyun atla denize.
Canım da hiç istemiyor.
Niçin geldin öyleyse?
Sizleri görmek için.
Mersi bir tanem.
Bone takmıyorum ama saçlarım berbat oluyor. Şimdi buradan çıkınca işin yoksa berbere koş.
Okudunuz mu gazeteyi? Geçen akşam verdiğiniz partiden bahsediyor.
Aa, benim ismim var mı?
Birer satırla bahsetmiş bizlerden.
Rıza Akmanoğlu ile güzel ve zarif eşi Selma'nın bahçede verdikleri yemek sabaha kadar neşe içinde geçti. <laughs> Rıza Playboy'daymış dün gece bazı dostlarıyla. Sonra da Kulüp Hidromel'e gitmişler.
Sahi mi? Aşk olsun!
Bize gelmemekle çok ayıp etti, görünce fena çatıcıyım.
Sen bunları Selma'yı üzmek için söylüyorsun.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kaderim bu, böyle yazılmış yazı. Hiç kimsenin aşkında yoktur gözü. Bir yalnızlık şarkısı söyler
Başka içki veremem, kapatıyoruz.
Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Beraber içer miyiz? Evimde bütün şehre yetecek kadar içki var. İstemez misin?
İstemem.
Neyi istemezsin? Beni mi, içkiyi mi? Hadi bebeğim, hadi!
Bırak kolumu!
Nazlanma bakalım! <laughs> Şıksın, güzelsin ama esnafsın belli, kaçmaz benden!
Kolumu bırak dedim! Bırak kolumu diyorum!
Ne yapıyorsun beyefendi?
Sen karışma! Uzattın ama!
Sen de uzattın! Buyurun çıkalım.
Vay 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 vay, bir istekli daha varmış! Sana kim bırakır onu, kibarzade?
Aa, sıktın ama be! Buyurun gidelim.
Böyle uzadı mı bardak, kuyudan beter oldu mu insan sarhoş demektir. Sen içmiyor musun? Sen neden içmiyorsun? He? <laughs> Hadi bütün bardakları tabakları kıralım, şişeleri çarpalım duvarlara. Sen bilmezsin tabii, içkinin eğlencenin tadı nasıl çıkar bilemezsin. Elbiseyle denize hiç atmadılar mı seni? <laughs> Hey, şarap!
Kalkalım mı? Kalkabilir miyiz?
Kalkalım mı? <laughs> Kalkalım mıymış? Böyle mi konuşulur? Kalk bakalım diyeceksin. Şöyle de iteceksin. Dalmazsa döveceksin.
Sabah oldu. Merak etmezler mi?
Beni mi? Kim? Şu Ester Berta mı? Hizmetçi mi? Ahçı mı, uşak mı? Oğlum da uyuyordur. İyi arkadaş oldun onunla. Kendini sevdirdin.
O kadar uğraşmanın sebebi ne? Bana sokulmak için değil mi? İnkar etme hadi, geceden beri peşimdesin, niçin? Fırsatı iyi buldun, etrafta da kimse yok. Kaçamam, sesimi de duyan olmaz. Durmasana, saldırsana bana! Güzel bir eşya değil miyim ben? Güzel bir kadın değil miyim?
Çok güzelsiniz. Ama ben sadece sizi yalnız bırakmak istememiştim.
Nereye?
El sürmeden ve sözlerinizi duymuş olmadan...
Evli olduğumu, ana olduğumu hiç düşünmeden hep istediler beni. İlk defa siz... Bakmayın bana, utanıyorum, utanıyorum. Hoş geldin Ankara'dan. Bundan sonra nereye gideceksin?
Sual mi soruyorsun?
Soramam tabii, sadece söz dinlerim. Sen istersin, sen emredersin, sen bilirsin, sen efendimizsin! İster yaşatır, ister öldürürsün bizi!
Sarhoş sersem, bir daha seni böyle görürsem kilitlerim. Dünya yüzü göstermem sana. Gören de bir derdin var zanneder.